Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Among Us oynuyoruz. Yani bugün bildiğiniz gibi <laughs> oyun oynuyoruz. Yani Among Us oynuyoruz. Ee, bir dakika, şimdi yine bir hesap şey yapıyor. Neyse. Şimdi arkadaşlar biz sizlerle beraber bugün <laughs> yine bu, bakın tekrarladım, bu ikinci değişim. Şimdi ilk önce bir e, ben karakter, evet bu benim karakterim. Ama adımı değiştirmek istiyorum. Çünkü adımı böyle bir isim istemiyorum. Yani bir dakika ya. Ee, hayır ben ismimi sen, kendim yapmak istiyorum ama. Bir dakika. Yanlış yaptık. Onu neyse. Şimdi biz az sonra değiştiririz. Çünkü şu anda benim hiç umurumda değil. Ee, bir dakika, ben herhalde yanlışlıkla şey yaptım. Tamam. Şimdi tekrardan biz oynayalım hadi o zaman. Şimdi pek uzatmak istemiyorum. Hemen bir tane ee, şey, <laughs> bir gruba girelim bakalım. Şimdi bence üç tane katil olsun. Çünkü daha heyecanlı olabilir diye düşünüyorum. Hiç Türk falan düşünmeyeceğim. Hemen bir tanesine gireceğim. Karakter falan ayarlayacağım. Ben maviyi çok severim diye bunu mavi yaptım. Ee, dört kişi var. dört kişiyle başlayamıyoruz herhalde. Atıl adam çıkmış serverden. Adam mı kız mı onu bilmiyorum da. <clears throat> Böyle hepsini açalım bundan, yoksa çıkmıyor. <clears throat> Sesime bir şey oldu. Bir tanesine girelim işte. Ama çok olanla girelim. Ay, <clears throat> girmişiz bile. Ay sesime bir şey oluyor. <clears throat> Ay bu niye bu kadar hızlı? Üf, neyse boş ver, bir şey olacak sanki. Başlayabilsek bugün ama işte başlayamıyoruz. Bir e, gardıroba bakalım. Ondan sonra... Tamam başladık ama bu biraz bana göre saçma. Yani tam karakter yapacaktım. Başladık. Bu ne kız? Kız ne oluyor? Hiçbir şey anlamadım şu anda. Ay kız bu ne? Kız ne oluyor? Ben mi durdurayım ama ben oyuna tekrar girmem lazım. Bu ne kız? Hah başladı. Tamam üç tane impostor var ama ben değilmişim impostordan. Impostor değilmişim. Tamam başlayalım ama bu çok hızlı gerçekten ama ya. Bu benim hoşuma gitmedi bu arada. O yüzden ben aslında görev yapmazsam şimdi aslında beni şey sanarlar ama yapacak bir şey yok kardeşim. Yapmak istemiyorum görev falan yani. Benim görevlerim yok mu acaba? Görevlerimi yapsam şimdi şuradan. Hemen oraya gideceğim yoksa şey olacak herkes yani. Kız! <gasps> Bir dakika, birisi ölmüş ama biz bunu report yapamıyoruz.
Ben bunu gördüm ama kesinlikle ben değilim bu arada. Çünkü ben yapmadım. Siz görüyorsunuz. Bir dakika bir bakmak istiyorum. Vuho. Yani adam böyle bir report vermiş. Ee, neden? Ne oldu gibi bir şey diyor. Ay ne oldu kız? Hiçbir şey anlamıyorum. Gerçekten hiçbir şey anlamıyorum şu an. Neyse. Zaten pek de bunu oynayabileceğimiz olmuyor. Yani oynayamıyor, oynayamıyoruz. Diyemiyorum zaten bir şeyler artık. Biraz bir şeyler oldu. Şu baştakine gitmek istiyorum. Bu neyse. Hiç görmedim. Ay ama artık ya. Gerçekten ağlayacağım şu anda. Çünkü hiçbir yere giremiyoruz ve oyun oynayamıyoruz. Şu dört kişi varmış. Ona girelim bari artık. Oyun oynamamız lazım. Oynayamazsak zaten biz artık hiç oyunun tadı olmayacak. Yani videonun tadı olmayacak aslında. Bak mesela ben bir karakter yapsam şu anda herkes şey yapar. Neyse ben devam edeyim. Ee, ben böyle bir karakter yapmıştım ama ben pek beğenmedim şaka maka. Şu yüzümdeki şeyi çıkart veya şu maskeyi takmayayım veya maske falan takmayayım. Rengim zaten sarı, ben mavi yapayım. Mavi. Ee, sonra kafamdaki şeyi çıkartacağım zaten ama neyse boşver onu yapmayalım ya. Bir şey mi olacak sanki? Hadi başlayalım artık, on bir kişiyiz. <clears throat> Başlamıyorlar. Şimdi biz zaten başlasa şu an tek başımıza, yani tek başımıza diyorum. Oyuna başlamıştık şu ana kadar ve oyunda impostor belirlenmiş olacaktı. Veya artık bitirmiştik oyunu. Biraz saçma yani bu da. Şimdi şu takım elbiseyi giyelim hemen, baş verelim. Yani ben artık istemiyorum şöyle şeyler falan. Hı. Başla artık kanka ya. Kanka ya. on beş kişiyiz ama. Ama hadi on beş kişiyiz, çıkacağım. Şimdi buradan o yüzden çıkmak zorundayım. Ee, başka birine gireceğim arkadaşlar. Sabahtan bir oyun oynayamıyoruz zaten yani. Ben buraya oyun oynamaya geldim. Herkes şey yapıyor. Bir tanesine girelim işte, ne boş. Şimdi geldik ama burada da üç kişi var. Yani ideal dört kişi falan olması lazım. O yüzden buradan çıkıyorum. Artık oyun oynasak da bitirsek mi acaba? Aa, ben grup kursam zaten benim grubuma gelmezler. O yüzden bu chat, ay chat ne? Öf ne diyorum ben be? Chat işte. Chat. Şimdi bir tanesine girelim yine derken ama ben yani böyle çok kişi bir yere girmem lazım. Çok özür dilerim ama gerçekten artık ben bıktım burada. Çıkacağım artık.
Farkında mısınız bilmiyorum ama ben böyle yapıp yapıp duracağım. Şu on üç kişiliğe mi girsek acaba yani? Bakın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar girdirmiyor da yaptırmıyor da oyun da oynatmıyor. Bu nasıl bir şey? Of. dokuz kişiliğe girelim. Girdik. Ay şu kalpli bir şey varmış ama onu almam lazım. Ben kral değilim. Ee, vallahi var mı kız ondan? Ay çok tatlı. İnanamıyorum. Pembe renk mi yapsak acaba? Ay pembe rengi almışlar ya. Alabilirmişim aslında pembe rengi ha. Pembe rengi almışlar dedim ama. Pembe rengi. Üf. Çok mu saçmalık sence? Sizce? İsmini falan da değiştirmiyorum kız. Ama artık başlasak mı? Ha başladı. Sonunda başladı arkadaşlar. Sonunda başladı. Bu da çekemiyor diye <laughs> burada bir şey yaptım ama. Of vallahi çok sıkıcı olmaya başladı. Hiçbir şey yapamıyoruz zaten. Başla artık. Benim tablette sorun var herhalde. Çünkü bazen donuyor. Oy. Sıkıldım artık. Oyun oynamak istiyoruz. Kim bakalım? Kim impostor? Yine ben değilim. Yani biraz ağlamak. <laughs> Ağlamak. Artık yeter yani ya. Bir gün de artık bir impostor mu olsak? Hı? Elektrikleri aç, ay, elektrikleri düzeltmemiz lazım. Ay bu ne hemen? Ay. Hmm. İki kişi ölmüş. Adam hızlı biraz. Ee, baba yavaş. Ee, bakalım. Başla başla falan filan. Ben bunu kapatalım. Bununla işimiz yoksa bizim hiç konuşturmuyor farkındaysanız. İseniz. Bir şey yazamıyoruz be. O yüzden biraz bu benim... Bu ne kız? Oo, bu ne? Ee, ha buradan seçiyoruz. Oyun gerçekten biraz şey olmuş. E, saçma olmuş. Rip. Ben ne diyorum bu arada anlamıyorum hiçbir şey. Ölmüş mü? Öyle bir şey dedim herhalde. Buna verelim o zaman herhalde bu. Bilmiyorum. Ne oluyor? Ama hadi. Ama hadi.
Hı. Ben kim şu? Benden kimse şüphelenmemiş ama suç tuş diye bir, biri vardı. O şey olmuş. Impostermış herhalde. Bir impostor kalmış. Tamam, hemen elektrikleri açalım bence. Vallahi ben de hiçbir şey yapamıyorum. Bu ne kız? Kız. Ne oluyor kız? E ne oluyor kanka? Huhi. Ben karışmayacağım. Onların dediğine göre onlara şey yapacağım. Bence arkadaşlar bence şu yani şu adam bence. Ya bu sekiz. Bir dakika ya. Bir dakika bir dakika. Ben hiçbir şey anlamadım. Bu sayılar ne acaba yanlarındaki? Ya seviye gibi bir şey mi bilmiyorum ya. Umurumda değil. Aslında şu adamı şey yapmam şey, şey yapasım geldi ama neyse boş ver hadi. Ee, kimse bir şey yapmıyor. Anladık kanka ama anladık. Anladık o. Ben de yapayım. Hadi ama biz şey yapmamız lazım. Artık oyuna başlamamız lazım. Ve bunlar burada hala yarım saatten beri şu, o, bu, o diye. Bully. O ne kız? Bu işte kız. Ama artık sıkıldım ben. Oyun oynamak istiyorum ya. Bu ne? Ama kimsenin seçmediği için, yani bunların seçmediği yüzünden biz oyun oynayamıyoruz. O yüzden ne kız? Of, sıkıldım ben bu gruptan artık. Çıkmak istiyorum. Kimsenin sesini de istemiyorum.
Ee, bir tane şey yapalım o zaman. Bir tane daha gruba girelim. Yarım saatten beri grup falan bulmaya çalışıyoruz veya grupta ne yapıyoruz bilmiyorum. <laughs> Ben de bilmiyorum ne yaptığımızı. Ee, bakalım. Başka hiçbir yer yok. Başka hiçbir şey yapamıyoruz. Ee, şu sekiz kişiliğe girelim. on beş kişi şeymiş. Girdik. Ben pembe bir kızım. Pembe bir kız. Ee, hop. Karakteri düzenlemeye çalışıyorum ama. Bu ne? Hemen. Bir kişi gelse başlatacak herhalde. Ee, hiçbir şey yazamıyoruz burada. Bilmiyorum. Başlat mı diyeceğim. Başladı. Herhalde bir kişi daha girmiş, o yüzden başladı. Of. Başlama. İlk için bekliyoruz ama hiç başlamıyor. Kaç saat oldu? Ay. Yeter yani. Hı. Bekliyoruz ve artık ben yine imposter değilim. Hı, tamam. Ay ne oldu öyle? O ne kız? Bir dakika lan. Ne oluyor? Ne oluyor? Şu bence. Kanlamadım. İm. Ben be. Bekliyoruz, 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 bekliyoruz. Ya ben hiçbir şey anlamadım. Ben daha yeni girdim oyuna ve bir şey oldu. İki kişi ölmüş. Adam anında iki kişiyi öldürmüş. Hı, başlıyoruz. Devam. Kimse eğlenmemiş. Şimdi devam edelim. Ben burada görevlerimi yapacağım. Ee, bunlar şey. Bakalım. Bir, bunu hiçbir zaman yapamamışımdır. Ben ay ben buna tek kalmak istemiyorum. Biraz garip duruyor vallahi billahi. Ay o ne, ne oluyor lan? Ne oluyor ya?
Burada bir ölü görürsem ben bitti yani. Bir dakika şu. Ne yapıyorsunuz kardeş ya? Bir dakika bir dakika. Ne yapıyorsunuz? Şurada bir görev yapacağız. Altı üstü bir şey ya. Burada görevimiz yok gibime geliyor. Burada da bir kameralara bakalım. Vallahi bir yere bakarken birisi beni öldürürse ben şok olur. Kimse yok burada. Yani kimse gezmiyor. Şurada bir tane adam var. Ve birisi öldü. Şimdi adamları aslında ezberlesem şu ana kadar her şeyi bilecektim. Bakalım. Kim? Imposter. Şimdi devam ediyoruz. Bakalım kim şey imposter. Ben aslında şu şeyden şüpheleniyorum aslında şu. Ben benden şüphelenmişler. Ben hiçbir şey yapmadım. Kimse yine eğlenmedi. Hmm. Hmm. Hala iki imposter var. Imposter. Imposter var. Bir imposter şeyde. Ben de tanımak istiyorum. Ben de yapmak istiyorum. Bilmiyorum ne yapıyor bu. <clears throat> Devam edelim. Bir dakika be. Bir dakika bir dakika. Ben mi imposterım? Lan. Yok ben impostor değilmişim. Birisi şeyden bakmış. Evet birisi şeyden bakıyor. Bilmiyorum ne oluyor ki. Bunlar şeymiş. Görevmiş. Ben imposterım sanıyorum. Ne oluyor ay? Bakalım ne diyecekler. Benden şüphelenecek gibi geliyor. Bu ne? Stop ne? O ne kız?
Ha, buymuş. Pardon, bir dakika ya. Bunu yapacaktık. İkisinin ismi aynı gibi. Neden benden şüpheleniyorsunuz kardeşim? Ne var bende? Devam edelim. Imposter değilmiş ve kandırıldık. Şimdi ben ilk önce şöyle bir görevleri yapayım. Bir dakika, durduk yanlışlıkla. Şimdi şuradan şöyle bir kesin o ne sandı bilmiyorum. Ay bak yine elektrik gitti sandım. Şuradan bir bakalım. Ya aslında ben birinden şüpheleniyorum ama o mu diye bilmiyorum. Ama ben şu beyazlı biri vardı. O gibime geliyor ve yine birisi bastı. Ne var yani artık bıktım. Bıktım artık. Kim imposter? Şu adam gibi oldu mu? Bir şey yazamıyor muyuz? Ne? Ben de bundan şüphelendim. Mesela şu adamdan şüpheleniyordum. Bence onu ben bir şey yapıyorum. Şu kırmızılı kırmızılı diyorum da kırmızılı var mı burada? Kırmızılı. Şu kırmızılıymış. Bu kırmızılıymış. Bakalım o mu? Bakın gördüğünüz gibi imposter mı? Evet, imposter. Gördüğünüz gibi adamın ifşası çıktı. Şuna bir görevleri yapalım. Adminlere bakıyoruz. Şu admin, şu Weapons diye bir yer var. Orada bir tane adam görev yapıyor. Oraya bir gidelim bakalım. Admin yerinde zaten hepsimiz admin yerinde. O adama bir bakmak istiyorum. Wednesday. Bu adama bir şey yapacağım. Bir dakika, hemen basmam lazım. O adam, o adam tam Wednesday isimleri. Bilmiyorum gerçek mi? Ee, sarılı bir adamdı. Adamın ilk önce bir ismine bakalım isterseniz. Band Silver. Bir dakika bacık. Band Silver. E, Wednesday'di gibime geliyor, bilmiyorum.
Herkes ondan şüphelendi. Tabii ben doğru çıkmazsa benden bilecekler gibime geliyor. Adam görev yapıyordu herhalde. Ay değilmiş. Of, vallahi ifşamız iyi. <laughs> Buradan görevimizi yapalım. Bu ne kız? Bu ne Allah için? Ben bu görevi hiç görmedim. Ve gö Ay o ne oluyor? Ne oluyor lan? Bunu bir yapalım. Elektriklere gidecek yoksa herhalde. altı, sekiz, üç, sekiz, altı. Ay dokuz yaptık yanlışlıkla. altı, sekiz, üç, sekiz, altı. altı, sekiz, üç, sekiz, altı. Tamam. Şu görevi de yapalım. Bu ne kız? Ben hayatımda bu kadar saçma bir görev görmedim. Bitti. İsterseniz şöyle bir bakalım, burada kimse yok. Ama artık yani bir irsi imposter olsun çünkü ben çok sıkıldım. Ay sıkıldım ne? Sıkıldım. Ay ya. Bir geri durur musunuz lütfen? Tamam, şu görevlerin hepsini bitirirsek ay ne oluyor? Bakalım kim imposter? Yine bence e, bence burada bakın zaten üç kişi yok üç kişi değiliz. Evet üç kişiyiz. üç kişiden bence şu Speedy B diye birisi var. Bence o. Biraz çünkü şüpheli duruyor. Bakalım. Bundan şüpheleniyorum. <laughs> Na na ulala mara de do re mi ra ra a a a mala mala la. Bakalım imposter mı? Ee, bu impostermış. Bulduk ve bulduk. Biz kazandık. Şimdi devam edeceğiz. Zaten bir el daha oynadıktan sonra arkadaşlar bitecek artık. Ben bir daha oynamayacağım. Oynamayacağım. <laughs> O yüzden bunu hayır. Ben oynamak istiyorum. <laughs> Şimdi e, devam edeceğiz. Impost yani bunu bulduktan sonra bu oyunu oynadıktan yani bu <laughs> artık anladınız siz. Bunu bitirdikten sonra artık bu videoyu kapatacağım. Çünkü çok uzun sürdü zaten. Kaç saat, kaç saat diyorum, kaç dakikadan beri bunu şey yapıyoruz.
Hoşuma gitmedi. Hoşuma gitmedi. Ee, birazcık kendimizi süsleyelim. Kendimizi şımartalım. Değil mi? Mesela şu üstümüze ne giyelim? Yani ben şu anda bir patronum arkadaşlar. Kız patron. Ee, hiç giyecek hiçbir şey yok. O yüzden ben canım sıkkın. Ben bunu giy geç. Bunu giy geç. Veya kız olalım. Kız şey. Kızgın. Maske. Maskeye çok tatlıyız. Tamam. Devam edelim. Çoğu kişi zaten çıkmış. O yüzden adam pek e, buna şey yapmaz. Bence biz buradan çıkalım. Kendimiz kendimiz diyorum. Allah'ım yarabbim. Sen bana sabır ver. Ee, bir tane daha şey açalım bence. Ee, bir tane bir tane gruba girelim. Ana. Anam artık yeter, konuşamıyorum. Ee, neyse boş ver, tamam, devam edelim artık biraz. Ee, artık start yapar mısınız hanımefendi? Acaba adam mısın, erkek misin? <laughs> Konuşamıyorum, konuşamıyorum. Ağlamak istiyorum. Boğuldum ha şu an. Şimdi neyse. Ar <coughs> Öleceğim lan. Konuşamıyorum da. Ay bak. Yeter. Yeter. Yeter kardeşim, yeter. Hmm. <laughs> Oh. Ya sen bak, o kızı bir tane kulaklık gördüm. Pembe kulaklık gördüm. Dedim ki ondan bulayım dedim. Yapacağım. Bir anda şey oldu. <laughs> Başladı ya. Gerçekten çok sıkıcı. Sıkıcı. <laughs> Anladınız mı? Hani ben nedense istediğim zaman başlatmıyorlar. Kıyafet yapacağım zaman başlıyorlar. Artık bir impostor mu olsak diyeceğim ama neden olmuyoruz? Kanka neden olmuyoruz? Neden? Allah'ım bir kere impostor olmak istiyorum zaten. Ya bir tane kız gördüm. Kızın o kulaklığı o kadar mı güzel olur? Ben... Oğlum ne oluyor? Daha yeni başladık ya. Allah. Allah'ım ya Rabbim ya. Bu kadar mı şey olur? Ay şarjım bitiyor. Ee, arkadaşlar dediğim gibi şarjım bittiği için burada bitiriyorum. Yoksa gerçekten <laughs> az sonra e, bir kavga çıkacak yani. Çünkü çok sıkıldım artık. Neyse, hepiniz kendinize iyi bakın. Öptüm. Bye bye. <laughs>